Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi çok güzel bir modelle geldik. Ben kullandığım renkleri söyleyeyim. Ben bununla yaptım. Ee, sarım bu çok az kalmış. Kullanıp bitirmek istiyorum böyle küçük şeylerde. Sarı kullandım. Zeminli yeşil yaptım. Mavi ile yapmayı düşünüyorum. İnşallah güzel olur mavi ile de. Bir de beyaz renk kullandım arkadaşlar. Hiçbir yerde göremeyeceğiniz tasarım bana ait bir model oldu. Aslında buna benzer bir iğne oyası vardı. Ee, tek tek yapılmıştı. Tığ olarak hiçbir yerde göremeyeceğiniz diyeyim o zaman. Çünkü şimdi iğne oyası var buna benzer. Tam anlamıyla benzemese de biraz yaprakları o iğne oyasını andırıyor arkadaşlar. yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Bir de bu tığın kapağını kullandım ilmek boyutunda. Herkesin de elinde olabilen bir boyut olduğu için bunu kullanmayı tercih ettim. Evet, bu kadar konuştum. Sizler bir beğeniye basarken ben de modeli göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Dediğim gibi şuraları bir iğne oyasına benziyor şöyle. Ama biraz farklı tabii, değiştirdim. O tek tek yapılmış, böyle birleşik değil. Mesela burası kesik. Bu bir parça, bu bir parça, bu bir parça. Alt zemini çok farklıydı. Ee, onda şöyle dağ var, üzü, dağ var ve çok uzun bir dalı var. Üzerine yapılmış. Tığ oyasının o çok büyük olacağı için biraz oynadım üzerinde. Çok da güzel oldu. Tığ olarak ilk kez görebileceğiniz bir model oldu. Şimdi vereceğimiz arayla işimize başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle arasını normal çimen yaptım. Standart yaptığımız çimenlerden. İpimi tığ battısına sabitliyorum. iki adet zincir çekiyorum. Başına bir kez alıp yandaki tığ battıya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. dört zincir çekip bu ara noktasından girip kapattım. iki tane de sık iğne yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. iki adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. dört zincir çekip bu aradan giriyorum, kapatıyorum. iki adet sık iğnesi yapıyorum.
Bakın bu şekilde iki zincir yandakine girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş olmuş. iki zincir başına bir alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. dört adet zincir bu aradan girip kapattım. Aynı boşluğa girip iki tane sık iğnesi yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. Bir tane daha yapıp sonra ben alt zeminini kuracağım arkadaşlar. iki zincir başına bir alıp yandakine gir. iki, iki çekelim. Pardon, önce bir, sonra iki, iki. dört zincir bu aradan girip kapattım. iki adet sık iğnesi yapıyorum. bir ve iki. iki zincir yandakini de kapatıyorum. Bu şekilde ara noktamızı veriyoruz. Ben şimdi zeminini yapacağım, yaprak kısmını. üç zincir çektim. Yandaki tığ batta kapattım. Bu bir. üç adet zincir çekip yandakini de kapattım. Bu iki. üç zincir çekip yandakini de kapattım. Üçüncü. üç zincir çekip yandakini de kapattım. dört. üç zincir yandakini de kapattım. beş. beş tane tığ battı yaptım. on zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. bir, iki, üçüncüye girip kapatıyorum. Burada bir ve iki tığ battımız kalıyor. üç zincir çekip tekrar dönüş yaptım. Başına bir aldım, girdim yuvaya. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım ve yuvaya girdim. İkişer, ikişer alıp çıkış yaptım. Başına üç kez alıp son kez girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. Buraya da sıkı iğnesi yaparak aşağı iniyorum. üç, dört, beş, altı, yedi adet sık iğnesi yaptım. sekizinci yuvada sabitledim. Yaprağımızın birisi hazır arkadaşlar. Buradaki zincir sayımız kaçtı onu unuttum. Sanırım on iki idi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çekip yuvaya girip kapatıyorum. Bir tane de böyle dal hazırladım. üç zincir çekip başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım ve girdim yuvaya. İkişer ikişer alıp çıkış yaptım. Başına iki alıp tekrar girdim yuvaya. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, yuvaya girdim. iki, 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 iki çektim. Başına üç kez aldım, yuvaya girdim. Önce bir çektim, sonra ikişer ikişer alıp çıkış yaptım. Yaprağımızı yine tamamladık. beş zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. Buraya sık iğne yaparak aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet sık iğnesi yaptım. sekizinciyi yuvada kapattım. Bir zincir çekip dibindeki tığ battıya sık iğnesiyle girip sabitledim. Şimdi burada iki tığ battı boşluğumuz vardı. Bu tarafa da iki tane tığ battı boşluğumuzu veriyorum. üç zincir çekip yanda kapattım. bir. üç zincir çekip yandaki tığ battıda kapattım. iki. iki tığ battımı yaptıktan sonra şimdi vereceğim arayı yapıyorum yine. iki zincir başına bir alıp yandakine gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki alalım. dört zincir bu ara boşluktan girdim, kapattım. iki adet sık iğnesi yapıyorum. iki zincir çekip yandaki tığ battıda sabitliyorum. Yine işlem aynı. Burada ne yapmış isem. Ben e, iki, dört, altı, yedi tane bu işlemi yaptıktan sonra beş tane tığ battısı yapıp bu zemini hazırladım arkadaşlar. Sizler de ilk aranız kaçsa o şekilde yaptıktan sonra yine bu zemini hazırlayacaksınız. Şimdi üst kısmına hep birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi motif kısmını yapmaya başlıyoruz. İpimi, renkli ipimi tığıma sabitledim. Burası düz yüzü. Buradaki yaptığımız bu dalın içerisine giriyoruz. İpimizi sabitleyelim. Şimdi iki adet zincir çektim. Başına dört kez aldım tığımın. Tekrar bu yeşil yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, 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 iki çekip geriye giderek bir yuva oluşturdum. iki zincir çektim, oluşturduğum yuvaya girdim, kapattım. Bu bir. Tekrar sık iğne yaptım. iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğnemiz oldu.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip dönüş yapıyorum. Buradan o ilk iki zincir çekerek kapattığım noktaya girip kapattım. Tekrar iki zincir çekip dönüş yaptım. Yuvaya girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğnesi yaptım. yedi zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi dönüş yapıyorum. Yine o ilk baştaki iki zincirle alana giriyorum, sık iğneye kapatıyorum. iki zincir çekip dönüş yapıyorum. Yuvaya girip kapattım. Bu birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci. yedi adet sık iğnesi yaptım. Tekrar altı adet zincir çekiyorum. Pardon, yedi adet. yedi zincir çektim. Bir eksik çektik sanırım. İlk baştaki sık iğneye batıp sabitledim. Düz yüzüne döndüm. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Ve burada tığın kapağını kullanıyorum. Tığın kapağına taktım. Bu bir. Yuvaya girdim. İpin ucunu alıp dibinde iki adet zincir çektim ve kapağı taktım. iki. Yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıyorum. bir, iki zincir çekip takıyorum. üç, dört, beş. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım. Dibinde iki adet zincir çektim ve taktım. altı. Yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde iki adet zincir çekip takalım. yedi. yedi tane ilmeğim var. Yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıp iki zincir çekiyorum. Bakın. Bir alt sıraya girip kapatıyorum. bir, iki zincir çekip bir alt sıra yuvaya girip kenarda kapatıyorum. bir, iki zincir çekip buradaki ana mavi yuvamıza girip kapattım. Tekrar bir sık iğnesi yaptım. Yeşil yuvama sık iğnesiyle giriş yaptım. iki adet zincir çektim. Başına iki, üç ve dört kez aldım. Yuvaya girdim. Yeşil yuvaya önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. iki çektim ve iki çektim. Geriye giderek bir yuva oluşturdum. iki zincir çektim. Oluşturduğum yuvaya girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş adet sık iğnesi yaptım. altı adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı. Dönüş yapıyorum. Buradan ilk sık iğneme girip sabitledim. Tekrar iki adet zincir çekip dönüş yaptım. altı adet zincirimin içerisine girip altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi yedi adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Dönüş yapıyorum. Yine buradan ilk sık iğneme batıyorum. Sabitliyorum. iki zincir çekip dönüş yaptım. Girdim yuvaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğnesi yapıp yedi zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Dönüş yaptım. Yine ilk baştaki sık iğneye girip sabitledim. Tekrar düz yüzüne dönüp ilmeğime bir zincir çekip yine genişlettim ve tığımın kapağına takıyorum. Bu bir. yedi zincirli yuvama girdim. İpin ucunu alıp dibinde iki adet zincir çektim ve taktım. iki. Girdim, ipin ucunu alıp dibinde iki adet zincir çektim ve taktım. üç, dört, beş. Yuva içerisine gir, ipin ucunu al, dibinde iki adet zincir çek ve tak. altı, yedi. Yuva içerisine girdim, ipin ucunu alıp iki adet zincir çektim. yedi tane ilmek toparladıktan sonra. Şimdi bir alt sıraya girip kenarda kapattım. Tekrar iki zincir çekip bir alt sıra kenardan girip kapattım. Tekrar iki zincir çekip bakın bu mavi yuvama, dipteki yuvama girdim. Bir sık iğnesi yaptım. Yeşil yuvama sık iğnesiyle girdim. iki zincir çektim. Başına iki, üç ve dört kez aldım. Yuvaya girdim. Yeşil yuvama önce bir çektim. Sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip geriye gittim. iki zincir çektim. Yuvaya girip kapattım. beş tane sık iğnesi yapıyorum.
beş, altı adet zincir. Dönüş yaptım. İlk baştaki sık iğneye girip sabitledim. iki zincirle dönüş yaptım. altı zincirime girip kapattım. altı tane sık iğnesi yapıyorum. dört, beş, altı, yedi zincir çekip dönüş yapıyorum. İlk sık iğneme girip sabitledim. iki zincirle dönüş yapıp girdim, kapattım. Toplamda yedi tane sık iğnesi olacak. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar yedi adet zincir. Biraz hızlı geçtim burayı çünkü diğer motif e, yaptıklarımız da aynı olduğu için arkadaşlar. İlk başta sabitledim. Düz yüzüne döndüm. Bir adet zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Taktım. Yuvaya girip yedi tane toplamda ilmek çıkaracağım. Evet arkadaşlar, buradan da yedi tane ilmeği topladım. Yuva içerisine giriyorum tekrar. iki zincir çekip bakın bir alt sıradaki yuvaya girip kapatıyorum kenardan. bir, iki zincir, bir alt sıradaki yuvada kapatıyorum kenardan. iki adet zincir bu yuvada kapatıyorum. Buraya girip bir veya iki kez sık iğnesi yapıp yeşil yuvama girip sık iğnesiyle sabitledim. Bir de zincir çekip mavi ipimin artık işi bitti. İpimi kopardım. Şu an bu şekildeyiz. Gördüğünüz gibi. Şimdi önündeki sarı tomurcuğunu da yapalım. İpimi tığıma sabitledim. Şöyle dururken daha rahat yaparız diye düşündüm. Bakın buradan yeşilden girip ipimi sabitliyorum. Başını üç kez alıyorum. Karşıdaki yeşile giriyorum. İpin ucunu alıyorum. Geriye giderek yine önce bir, sonra iki, sonra iki, iki çekerek geriye gidip yuva oluşturdum. üç, dört, beş, altı zincir. Bu oluşturduğum yuvaya girip kapattım. altı zincir girip kapattım. altı zincir girip kapattım. altı zincir girip kapattım.
altı adet zincir girip kapattım. iki, dört, beş oldu. altı zincir girip kapattım. Sanırım bu da altı kezdi. iki, dört, altı, evet. Bir de zincir çekip ipimizi kestik. Bu iplerimizi de temizleyelim. Şimdi beyaz rengimi aldım arkadaşlar. Buradan tığın kapağını çıkartalım. İlk ilmeğimin içerisine giriyorum. İpimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip aynı ilmeğin içerisinde kapatıyorum. Yandaki ilmeğe sık iğnesiyle giriş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip aynı ilmeğin içerisinde kapatıyorum. Yandaki ilmeğe bir sık iğnesiyle giriş yaptım. beş zincir çekip aynı ilmeğin içerisinde kapattım. Yandaki ilmeğe bir sık iğnesiyle giriş yaptım. beş zincir çekip aynı ilmeğin içerisine kapattım. Yandaki ilmeğe bir sık iğnesiyle giriş yaptım. beş zincir çekip aynı ilmeğin içerisinde kapattım. Yandaki ilmeğe bir sık iğnesiyle giriş yaptım. beş zincir çekip aynı ilmeğin içerisine kapattım. Bu son ilmeğime bir sık iğnesiyle giriş yaptım. beş zincir çekip aynı ilmeğin içerisinde kapattım. Bakın bu şekildeyiz. Şimdi direkt hemen buradaki ilk ilmeğimin içerisine sık iğnesiyle giriş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir aynı ilmeğin içerisine kapattım. Yandaki ilmeğin içerisine bir sık iğnesiyle giriş yaptım. beş adet zincir aynı ilmeğin içerisinde kapattım. Ve yandaki ilmeğin içerisine bir sık iğnesiyle giriş yapacağım. Bütün ilmekler bitene kadar arkadaşlar, burası bitince de diğer ilmeğe geçiş yapacağız. Aynı işlemi tekrar edip dönelim. Bütün ilmekleri aynı işlemi yaparak doldurdum arkadaşlar. Bir de zincir çekip ipimizi kesiyoruz.
Bakın şöyle elimizle yukarı çekerek düzelttik. Bunu da ön tarafına yaptık. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modelin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekilde. Biraz diyorum ya, kamera karşısında ben yaparken birazcık büyük düşürebiliyorum. Bu da sanırım birazcık büyük düştü şuna nazaran. Çünkü e, rahat olamıyoruz yaparken arkadaşlar. İnşallah anlatabildim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.